Monza yivli tüfeğimizin iğnesini güvenli bir şekilde nasıl düşürebiliriz? Atım yatağının boş olduğunu kontrol ediyoruz. Tetiği çekiyoruz ve bırakmıyoruz. Bu şekilde boltu indirdiğimiz zaman iğne düşüyor. Bu işlemi namlu doluyken de yapabiliriz. Ama bu durumda çok dikkatli olmalıyız. Kesinlikle evde denememeliyiz. Güvensiz bir ortamda kesinlikle denememeliyiz. Namlunun ucunun güvenli bir noktaya baktığından %100 emin olmalıyız. Oluşacak bir kaza durumunda bunun sonuçlarından sadece tüfeği kullanan kişinin sorumlu olduğu unutulmamalı. Yine tetiği çekiyoruz ve bırakmıyoruz. Gözüktüğü gibi iğne düştü. Tekrar kurmamız gerekirse iğne kuruldu.